Evet, selamünaleyküm. Şu anda heyelan bölgesinin tam karşısındayız. Ufak ufak gene kopmalar oluyor. Ses duyuyoruz buradan. Evet, şu anda ses gene duyuluyor. Bak, bak. Bu tarafta sal var bak.
Salon, ham tarafı salon.
Büyük kaya var. Ama şu taraf tehlikede bak. O ağaçların olduğu o tarafta ses geliyor. Gene inecek gibi yani. O cereyan telinin, cereyan direğinin oraya kadar çıkar o. En altta cereyan direği var ya. Elektrik direğinin oraya kadar çıkar.